B RH negatif kan grubuna geldik arkadaşlar. Maalesef çok sömürülen bir kan grubudur. Yani bu kan grubuna sahip insanlar arkadaşlar aldatılır, kandırılır, sömürülür, kullanılır arkadaşlar. Çünkü temiz niyetli insanlardır. Kendini feda etme konularında üstüne yoktur arkadaşlar. Kendini bildiğin feda eder. Hani fedakar anne saçını süpürge eden, işte işten gelip gece taksiye çıkan baba figürleri vardır ya filmlerde, dizilerde. İşte bu kan grubuyla alakalıdır arkadaşlar. B RH negatifin verdiği şey kendini feda etmektir. Bu kişiler ruhen yaşar. Fiziken kendilerini birilerine bir şeylere adamışlardır arkadaşlar. Ve maalesef kötü niyetli insanların elinde oyuncak olurlar. Çok aşırı manipüle edilirler, çok aşırı sömürülürler. Yani cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir diye bir söz vardır. Acı çekmekten keyif alır değil arkadaşlar bakın. Yani mazoşist vesaire filan değildir bu insanlar. Ama birini seviyorsa, bir konuya kendini adamışsa onun için yani zafere, başarıya ya da güzelliğe hani çiçekli yollardan gidilmez anlayışı vardır. Yaşanacaksa yaşanacaktır. Risk alır, risk almayı sever değil. Uğraştığı konuya, didindiği konuya yani risk alır arkadaşlar. Elinden gelen çabayı gösterir bu kişiler. Özgün kişilerdir. Espri anlayışları gelişmiştir. Ama dediğim gibi dikkat etmeleri gereken en önemli konu manipülatörü tanımaları gerekir arkadaşlar bu insanlar. Kandırılırlar. Yani elindeki mal varlığını kaybedip birilerine iyilik yapmak için iyiliğin de sınırını. Şimdi bu kan grubuna sahip kişilerin öğrenmesi gereken ders sınır çizmektir. Sınırları ihlal edilir arkadaşlar. Kullanılırlar. İnsanlar belli bir seviyeden sonra bu insanlara saygı duymamaya, aa o salağı ben kandırırım kafasında kötü insanlar vardır. Dikkatli olmanız gereken konu budur. Siz salak değilsiniz. Zekanız gayet iyi. Sadece niyetiniz tertemiz olduğu için maalesef. Yani bu kan grubunun böyle bir özelliği var. Kan grupları içerisinde yani gerçekten çok acı olaylar yaşayan, hani acı olaylarda nedir? Aldatılma, kandırılma gibidir. Maalesef arkadaşlar ya, yani budur. Şimdi şifacı ruh diye bir özellik vardır. İnsanların dertlerini sırtlanır arkadaşlar. Yani kendi derdi kendine yeterken daha da dert babası gibi dert dinlemeye devam eder. Şunu unutmayın, sizin derdiniz size yeter. Yani insanlar yüklendikçe yüklenir arkadaşlar. Psikolojik olarak yani hep yüklenir. Öfkesini senden almaya çalışır. İşte yani hani ne derler ona, hıncını senden almaya çalışır. Hiç suçun yokken bile hani artık o masum yüzünüzden midir nedir? Bir insanlar sizi Sömürebilir arkadaşlar ya, yani böyle diyebilirim. Kullanma, sömürme gibi konular maalesef oluyor. Uyumlu insanlardır. Karakterinden ödün verme vardır. Yani maalesef şöyle söyleyebilirim. Birilerini mutlu etmek için yaşamayın bu hayatı. Kendinizi mutlu etmek için yaşayın. Birilerini güldüreyim, eğlendireyim, işte onun sempatisini kazanayım diye değil. Kendini başkalarına feda etme ya da sadece olduğun gibi ol. Yani sen başkalarının bir şey değilsin. Sen sadece bir bireysin. Onların baba rolüne girme, anne rolüne girme. Onları da yani çünkü hani yardım edilecek insanlar vardır. Ama bazı insanlardan uzak durmalısınız arkadaşlar. Sömürülürsünüz, kandırılırsınız, Allah esirgesin, dolandırılan insanlar var. Yani ondan herkese karşı iyi olan insan kazanır, kaybeder. Çünkü bu dünyada çok kötü niyetli insanlar var. Allah esirgesin. Allah o insanlarla karşılaştırmasın. Yani şeytan en güzel yüzüyle gelir, en güzel sözlerle gelir. Ondan kendinize bir sınır çizmelisiniz. Fedakarlık konularını yeniden gözden geçirmelisiniz ve yani Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diye de dua etmelisiniz. Kötüye düşerseniz haliniz harap. Allah esirgesin, görüşürüz.